Seyirciler, bizim dönemimizde beden eğitimi derslerinde hocalar verirdi basket topunu, futbol topunu önümüze. Deli danalar gibi koşardık ya da kasadan ters takla atmaya çalışıp bir tarafımızı incitirdik. Bizim beden eğitimi derslerimiz böyleydi. Ama devir değişiyor. Beden eğitimi dersleri nasıl daha nitelikli hale getirilir? Öğrenciler spor yapmaya, sporcu olmaya nasıl yönlendirilir? İşte bu sorulardan yola çıkan Ankara Etimesgut İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bir çalıştay düzenledi. Ankara Etimesgut İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü beden eğitimi ve spor kültürünün geliştirilmesi çalıştayı düzenledi.
Önce tüm çocuklarımıza spor bilinci geliştireceğiz. Daha sonra lisanslı sporcularımızı inşallah artıracağız.
Atölyelerde öğrencilerin spora yönelmesi önündeki engeller masaya yatırıldı.
Dezavantajlı öğrencilerimiz var, engelli öğrencilerimiz var. Bunların hiç spor yapma işi en büyük sıkıntımız. Bütün bunları ve diğer öğrencilerle beraber hem müsabık öğrenci yetiştirmek hem de her öğrencimizin en azından bir tane spor branşıyla hayatını daim ettirmesini sağlamak istiyoruz.
Öğrencilerin sporla ilgilenmeme nedenleri çalıştayın öne çıkan soruları arasındaydı.
Asıl sebep hem öğrencide hem de ailesindeki sınav kaygısından kaynaklanıyor. Yani öğrenciler özellikle altıncı sınıfa başlar başlamaz bir Anadolu Lisesi kaygısı, sonra lisede de üniversite kaygısıyla karşılaşıyorlar.
Halbuki araştırmalara göre sporla ilgilenen öğrencilerin başarı ortalamaları daha yüksek.
Yapılan araştırmada yüzde otuz daha başarılı oldukları görülüyor.
Bir diğer unsursa ailelerin ön yargısı. Etimesgut İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bunun için de farklı bir yöntem deneyecek.
Biz anneye mektup yazmak istiyoruz. Bütün annelere mektup yazacağız ve sporun faydalarını annelere anlatacağız.